Bir yerden sonra artık hani ikinci ele bile küsmüştüm. Hani yabancı videolarını izledim. Türkçe videosunu dezavantajları üretimden kaynaklı, yani kullanıcısı. Çünkü bu tam bana bir Barbie imajı. Sabahın 10.30'unda kalktım ve şu an saat 2 falan herhalde. Herkese selamlar millet. Karşınızda Mert. Bugünkü videomda sizlere bit pazarı ve dolaptan almış olduğum alışverişleri göstereceğim.
Tahmin ettiğiniz üzere Pony ve Winx Club üzerine bebekler ve figürler aldım. Çok güzel alışveriş yaptığımı düşünüyorum ancak beni çok uğraştıran bir alışveriş. Hatta bir yerden sonra artık hani ikinci ele bile küsmüştüm. Hani küstüğüm bir evreye geldim. Yine de sonuçları beni tatmin etti mi? Bir tık etti. Halen daha uğraşmam gereken bebeklerim ve figürlerim var. Yine de genel anlamda yaptığım alışverişten çok mutluyum. Şimdi sizlere bunu paylaşacağım. İşte karşınızda My Little Pony Seashell Lagoon oyun seti. Bu oyun setiyle başladım çünkü bu oyun setini çok inanılmaz uygun bir fiyata aldım. Bu görmüş olduğunuz set bana bit pazarından sadece 30 liraya mal oldu. Setin, yani daha doğrusu bendeki hikayesini anlatayım. Aldığımda inanılmaz derecede toz ve kir içerisindeydi ve pil özelliği olduğu için de suyun altında yıkayamadım. Ancak dezenfektan spreyini ıslak mendille sıkıp bir güzel onunla temizledim ve şu an bu halinde. Sizlere bu oyun setinden birazcık bahsetmek istiyorum. Sanırsam, yani yanlış hatırlamıyorsam bu setin içerisinden Spike ve Kraliçe Nova da çıkıyor. Bende Spike'ı var, Kraliçe Nova yok. Bir adet Pinkie Pie'im var deniz ponisi olarak. Belki onlarla uyuşturabilirim, nasıl sergilerim bilmiyorum ama ben bunu genel anlamda bir şey olarak kullanmak istiyorum. Otel olarak, hani düz ponilerimi otel olarak kullanmayı düşünüyorum. Şöyle şurada küçük kubbeden başlayalım. Burada pembe bir kubbesi var. İçerisine bir şey konulabilir, bir aksesuar falan. Fakat aldığımda hiçbir aksesuarı yoktu yanında. Bu yüzden gösteremiyorum. Şöyle mavi renkte sütunlarımız var. Mercanlara benziyorlar. Şurada da yosundan bir salıncak var. Bu salıncak benim çok hoşuma gitti fakat ponilerin sabit durup sallanabileceklerini hiç zannetmiyorum. Çünkü herhangi bir tutma yeri yok. Şurada görmüş olduğunuz sarı tıpa, oraya su doldurmanız için şurada küçük pembe bir alan var. Bunun şu kısmının rengi aslında bu şekilde değil. Fuşya pembesi renginde. Fakat renk solması geçirdiğinden ötürü pudra pembesi rengine dönmüş artık. Hatta görüyorsunuz bazı yerleri halen daha korunmuş bir şekilde bu renkte. Bu ürünün dezavantajı, yani bendeki dezavantajı su sızdırıyor. Normalde ben şu kısma kadar su koymuştum fakat buraya inmiş ve bana da sürpriz oldu bu açıkçası. Ürünün şöyle bakın köpürcük çıkarma özelliği var. Aynı zamanda ışığı da yanıyor. Pil yuvası inanılmaz temizdi. Bunu gördüğümde bayağı şaşırdım çünkü ürünün kendisi felaket derecede kirli ve tozluydu. Hani renkleri hiç gözükmüyordu. Ancak pil yuvası mis gibiydi. İçinde pil de bırakmamışlar. Gayet okeydi. Ben de taktım evdeki pilleri ve ışık özelliği çalışmaya başladı. Bu tarafından ışık çıkıyor mu hiçbir fikrim yok. Yani The Movie serisinin setleriyle çok ilgilenmiyorum açıkçası. Ben daha böyle dördüncü neslin setlerini seviyorum. Ama tekinin de çalışması benim için çok okey. Dediğim gibi ben bunu bir otel olarak kullanacağım. Kapağının bu kısmında, gerçi kapı da diyebiliriz, bir bölme var. Buraya da bir şeyler yerleştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben yerleştireceğim.
Düğmenin özelliğinden bahsettim. Buradaki düğmenin özelliğini gösterdim. Şöyle yaslamak istiyorum. Bu kapağı açtığımızda da şöyle bir alan karşılıyor bizleri. Ponileri bence burada çok güzel bir şekilde sergileyebileceğimi düşünüyorum ben. Ve arka plan açısından da set gayet ideal. Renk solmasına rağmen. Şöyle bir alanı var mavi renkte. Üstüne geçtiğimizde gene mercan şeklinde mavi renkte bir kısım var. Bu sefer mor renkte mercan detayları kullanılmış sütun olarak ve şurada deniz poninizi sergileyebileceğiniz yosun görünümlü bir alan var. Burası da yeşil renkte. Ben genel anlamda seti çok sevdim. Hatta alışverişimin en sevdiğim parçasından biri olabilir. Çünkü şu görmüş olduğunuz koskoca set bana sadece 30 liraya geldi. Normalde dolap içerisinde falan 250 liradan aşağı bulamazsınız diye düşünüyorum. Ancak bulduğunuzda şu renk solması gibi durumla karşılaşmazsınız. Veya belki bir ihtimal aksesuarları da olabilir ama aksesuarın olduğunu hiç sanmıyorum satıcılarda. Yani birçoğunda. Yani ben bu renk sorunu çok böyle gözüme takılmadığı için seti almaya karar verdim. Şunun şurasında bu zamanda 30 liraya set bulmak zaten imkansız gibi bir şey. Evet, Seashell Lagoon bu şekildeydi. Şimdi sırayla devam etmek istiyorum. Bir diğer elektronik ürünümüz yine pilli yani. Rainbow Dash. Bu takla atabilen bir Rainbow Dash ve bu yaptığım alışveriş içerisinde en favori alışverişim oldu. Çünkü 2013 yılından kalma bir Rainbow Dash ve özelliğinin çalışması yani.
Fonksiyonel olması benim çok hoşuma gidiyor. Takla konusunda çok artık bir sus
Ben zaten şu an yorgunluktan konuşamıyorum. Takla konusunda artık çok da iyi değil kendisi. Ancak birkaç denemeden sonra tam böyle düz oturuyor. Hatta
demek isterim. Bir kez daha. Hadi ya. O öyle takla döndüğünde şöyle tekrardan düz durması gerekiyor normalde. Bir dur.
böyle düz durması gerekiyor fakat benimki çok nadiren duruyor. Birkaç defa denedim ben hani saçlarını falan düzeltmeden önce. Başardım da. Gerçekten çok tatlı bir figür. Fakat beni en çok uğraştıran kısmı şu pil yuvası kısmı oldu. Hatta burası yüzünden ben neredeyse bu ürünü iade etmek üzereydim. Şu yüzden ilk başta ben bunun nasıl açıldığını bulamadım. Burayı zorluyorum. Hani şurada bir kalkık bir yer var ya. Ben sandım ki buradan falan açılacak. Yok. Meğersem şu plastik alanda, yani yumuşak plastik alanda bir tornavida kısmı varmış burayı kaldırdığınızda. Tornavida değil, bir vida var. Onu tornavidayla açabileceğiniz bir kısım var. Onu açtım ettim. Hani yarım saat bir buna uğraştım gerçekten. Yarım saatin sonunda karşılaştığım manzara bin beterdi. Bir sürede ona ayırmak zorunda kaldım. İçerisindeki demo pili, yani kutuyla beraber gelen pili oraya hani şey yapmış, bir medeniyet kurmuş şekilde. Zorluyorum, ediyorum, bir türlü çıkmadı etmedi. En son uğraşlarımdan sonra soya soya çıkardım bu arada. Çıkarmayı başardım, tuttum, çektim ve pil kendiliğinden gelmeye başladı.
Gerçekten o an bir rahatladım. Oh dedim, hani çalışmasa bile en azından iade edeceğim yine. Çünkü çalışmayan bir ürünü niye ben koleksiyonuma katayım? Hani yine de satıcısına daha düzgün bir şekilde iade edebilmiş olacaktım. Şansıma paketli pillerden birini denedim ve Türkçe bir şekilde konuşmaya başladı. Özellikle Türkçe olması benim çok hoşuma gitti. Çünkü normalde ben bunun yabancı videolarını izledim. Türkçe videosunu hiç bulamadım. Ve şu an bende Türkçe versiyonu mevcut. Çok güzel.
Bakın hatta.
Benim adım Rainbow Dash. Hadi oturmama yardım et ve taklamı izle.
Bu bunun gibi birçok şey daha söylüyor.
Dezavantajlarına gelecek olursam vücudunun rengi atmış, artık atmaktan beter olmuş. Şurasında sevimli işaretinde umarım kameraya gösterebiliyorumdur. Bir soyulma var. Saçları çok iyi bir durumda değildi. Getirebildiğimin en iyisi bu şekilde. Yüzünde belli belirsiz lekeler var. Asetonla çıkarmayı deneyeceğim fakat ne kadar başarılı olabilirim bilmiyorum veya hiç ellemem bile. Çünkü bunlar benim gözüme batan şeyler değil. Benim en çok istediğim şey özelliğinin, ses özelliğinin
Çalışıyor olmasıydı.
2, 3, takla!
O da çalışıyor. Yani genel olarak bu şekilde sergileyeceğimi.
Muhteşem taklamı tekrar görmek ister misin?
Hayır. Kes sesini.
Bir de gülüyor. <laughs> Böyle yani bu şekilde sergileyeceğim ben pony'yi. Madem ponilerle başladık, şöyle ponilerle devam edelim. Twinkle Twirl 3. nesil bir pony. Bunu çok uygun bir fiyata aldım. 100 liraydı. Kargo ile beraber 156 liraya falan geldi. Pony'nin görünüşü gerçekten çok güzel ve şöyle alttan baktığınızda o kadar tatlı gözüküyor ki. Yelesi platin sarısı, turuncu ve fuşya pembesi tonlarından oluşuyor. Kuyruğu da aynı şekilde. Avantajı uygun fiyatlı olmasıydı. 3. nesil koleksiyoneri değilim ama buldukça da alıyorum çünkü hoşuma gidiyorlar. Ve simli bir vücuda sahip. Ben böyle şaşalı şeyleri seviyorum. Ve sevimli işareti gerçekten çok güzel. Twilight'ınkine de bayağı bir benziyor. Dezavantajları üretimden kaynaklı, yani kullanıcısından değil, üretimden kaynaklı kafası dönmüyor bunun. Saçları istediğim kadar yumuşamadı. Yani saç maskesi bile sürdüm artık, yine de bir işe yaramadı. Düzleştirdim, saç kremi uyguladım falan. Yani sonuç bu şekilde. Toynağının altında nedeni belirsiz bir boşluk var. Buna anlam veremedim. Büyük ihtimalle bir şeyle bağlanabiliyor falan diye düşünüyorum. Avantaj kısmına gelecek olursak şurasındaki mıknatıs özelliği hala çalışıyor. Ve çok da bir dıştan bakıldığında lekesi vesairesi hiç yok. Dezavantajlarına devam edecek olursam kuyruğu bana biraz seyrek geldi ama hiç önemli değil. Görünüş olarak bu pony gerçekten çok güzel. Saçlar konusunda bu ürünlerimde çok da başarılı olabildiğimi söyleyemeyeceğim. Hani ben bayağı bir zor saçlarla karşılaştım ikinci el ürünlerde ama bunlar bir ayrı zorladı. Hani o kadar zorlayacak bir şeyleri yokmuş gibi gözükseler de inanılmaz zorladılar. Onlardan biri de bu peluş Prenses Celestia. Bunu çok severek aldım çünkü benim hiç pony peluşum yoktu. Ve hani koleksiyon değeri açısından falan görmüyorum. Tamamen sadece görünüş ve yatağımda durması amaçlı aldığım peluş. Saçlarını elimden geldiğince düzleştirdim ama bir şekil falan verip öyle bırakacağım. Yani bilmiyorum, salık da bırakabilirim ama çok karışıyorlar. Kuyruğu da aynı şekilde. Kuyruğunu örebilirim. Saçlarını ne yapacağım bilmiyorum. Bakacağım artık. Kanadı yine üretimden kaynaklı düşünüyorum. Bayağı gevşek ama bu kanadı duruyor. Bunda saçları durması sağlıyor. Yani saçlarına yaslanarak duruyor. Kolyesi, tacı ve ayakkabıları çok güzel. Üründe sadece şurasında, boynuz kısmında küçük bir leke var. O da benim gözüme batmıyor ve dediğim gibi koleksiyon değeri yok benim için. Sadece yatağımda durması amaçlı aldım. Şöyle yandan bakıldığında çok tatlı. Şuna bakın. Ama önünü çevirdiğimizde <laughs> Neyse, yine de bence çok tatlı bir peluş. Ben kendisini çok sevdim. Bunu ne kadar aldığımı hatırlamıyorum. Videoda bir yere koyarım. Sırada yine bit pazarına geçiyorum. Çünkü bir öncekini dolaptan almıştım. Bunu bit pazarında buldum. Rarity peluşu. Bir güzel yıkadım ve sonuç bu şekilde. Saçları kumaştan, yine kumaştan olması daha bir işime geldi açıkçası. Çünkü görüyorsunuz normal olunca bayağı uğraştırmalı. Ancak şu ön parçamdaki <clears throat> saçının neden bu kısalıkta olduğuna anlam veremedim. Ve şurasındaki hani dikişi çok güzel durmuyor açıkçası. Kuyruğu da yine aynı şekilde kısa bir kesim. Neden bunlar var veya kullanıcı kaynaklı mı hiçbir fikrim yok. Yine de çok güzel yumuşacık bir peluş. Şurası açılmış, ben bunu şöyle dikerim diye düşünüyorum. Haricinde herhangi bir lekesi vesairesi yok. Aldığımda epey kirli ve tozluydu. Ancak yıkanınca görmüş olduğunuz hale büründü. Çok tatlı böyle Rarity peluşu. Şimdi bunu ne kadar aldığımı söylemeden önce başka bir şeyle birlikte aldığım için ikili fiyat vereceğim size. Şöyle eski yüz tipli bir Barbie daha aldım. Ve ikisinin fiyatını söyleyip Rarity'yi artık uğurluyorum. İkisini ben 50 liraya aldım. Şöyle Barbie'yi birazcık tanıtayım size. 1998 model bir Barbie bu. Saçları epey yıpranmış bir şekilde, hani paket lastiğiyle bağlanmıştı zaten aldığımda. Ama saçları haricinde vücudunda, yüzünde özellikle herhangi bir hiçbir yerinde lekesi yok. Kırığı çıkığı yok. Çok güzel bence. Üretim kaynaklı kolları yana açılmıyor. O pek hoşuma gitmedi ama hani eklemsiz almak istiyordum ben zaten alacağım Barbie'yi. Çünkü bu tam bana bir Barbie imajı veriyor yani. Şu gerçekten hani Barbie dediğimde aklıma gelen o görüntü bu. Saçlarına şekil verirsem kurtarabileceğimi düşünüyorum. Şu an bu haldeler ama bir yolunu bir çaresini bulacağım. Bit pazarında sarışın olmak çok da iyi bir fikir değildi Barbie için ama illaki benim elime geldiği için bir hal çaresine bakılacak. Şu an bu haliyle bile bence çok güzel duruyor. Özellikle ben makyajına bayıldım çünkü bakar mısınız, makyajı gerçekten tam istediğim gibi, göz yapısı falan. Bu şekilde. Ve kendisini çok uygun bir fiyata aldığım için çok da eleştirme lüksümün olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu Barbie'ler hani en basic'i 200 liradan aşağı değil. Ben peluşla beraber 50 liraya buldum. O yüzden bu şekilde. Şimdi sırada Winx'lere geçmek istiyorum. Burada saçını her ne kadar düzeltsem de yine bir o kadar karmaşıklaşan Ayşe bebeğim var. Benim hiç Ayşe bebeğim yoktu. O yüzden ilk başta gündelik bir Ayşe bebeği aldım. Ve Magical Hair serisini görünce hem de uygun fiyata görünce kaçırmak istemedim. Çünkü uzun saçlı bebekler benim çok hoşuma gidiyor. Ancak bu kadar karışacağını bilsem bilmiyorum tekrardan tercih eder miydim, sorgulanır. Bebeğin vücudunda kolları Japon yapıştırıcısıyla sabitlemek zorunda kaldım. Hatta burası kesik bir şekilde, yani kolu kopmuş. Kolunu yapıştırdım ama şurasında bir et parçası yok. Yani kesik bir şekilde duruyor orası. Makyajı bu şekilde yeşil tonlarda. Yüzünde herhangi bir leke yok. Bu hoşuma gitti. Dediğim gibi vücudu biraz sıkıntılı ve ayakkabısının teki yok. Hani bit pazarında aradım ama bulamadım. Bulsam kesinlikle alırdım. Bebekte en sevdiğim yön sadece saçları oldu ve kıyafeti oldu. Yani başka bir bebek alırsam büyük ihtimalle vücudunu değiştireceğim bu bebeğin. Bunu ne kadar aldığımı hatırlamıyorum. Yine video içerisinde koyacağım. Öyle.
Ve şimdi ise almış olduğum kusursuz bir Ayşe bebeğine geçmek istiyorum. Ayşe Cosmic Fairy. Bebeğin aksesuarları tam, tarağı hariç ama yine de satıcı. Gerçekten o kadar memnun kaldım ki bu satıcıdan. Şöyle bir tarak daha ilave etmiş. Bu tarak gerçekten çok hoş duruyor ancak hangi seriye ait bilmiyorum. Winx olduğuna hemfikirim. Çünkü zaten logosu var üstünde. Ancak hangi Winx bebeğine ait onu bilmiyorum işte. Ayşe'yi tanıtmam gerekirse yüzü 8. sezon yüz stiline ait, saçları yumuşacık ve tinselli, tinselli saça bayılıyorum. Baya yani her iki bebeğin de aslında şıkır şıkır Ayşe'ler. Kıyafetinde hiçbir problem yok. Eldivenleri tam, ayakkabısı tam. Daha ne olsun. Aynı zamanda şöyle kanatları da mevcut bu bebeğin. Tek sıkıntısı şurasında bir kırık vardı. Onu ben bantla giderdim. Benim gözümde artık hiçbir sıkıntısı kalmadı. Bu zaten hani rafta sergileyeceğim bir oyuncak değildi benim için. Hani Ayşe Winx bebeğim yoktu, almam gerekiyordu. Gündelik olarak bunu tercih ettim. Dönüşüm bebeği olarak bunu tercih ettim. Bunu toplamda 294 lira gibi bir fiyata aldım. Bence gayet uygundu. Kaçırmadığıma seviniyorum.
Bu şekilde beni bayağı bir uğraştırdılar. Sabahın 10.30'unda kalktım ve şu an saat 2 falan herhalde. Evet, genel anlamda bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.